Herkese merhaba. Gelin bugün sizi bir yolculuğa çıkaralım. Teknoloji dünyasını kökünden değiştiren büyük bir krizin ve bu krizden doğan inanılmaz zeki bir çözümün hikayesine. Öyle bir çözüm ki şu an elinizde tuttuğunuz telefondan, izlediğiniz videolara kadar dijital olan her şeyin tam kalbinde yer alıyor. Hikayemiz 1960'larda başlıyor. O yıllarda yazılım dünyası adını sonradan yazılım krizi koyacakları devasa bir sorunla boğuşuyordu. Peki neydi bu kriz dedikleri şey? Neden bu kadar büyük bir mesele haline gelmişti? Hadi derinlere dalalım.
Mesele şuydu aslında. Yazılımlar o kadar büyüyor, o kadar karmaşıklaşıyordu ki o dönemin yöntemleriyle artık kontrol altında tutmak imkansız hale gelmişti. Yani bildiğiniz eski usuller iflas etmişti.
Düşünsenize, programlar büyüdükçe içindeki hataları bulmak, yeni bir özellik eklemek ya da sadece sistemi ayakta tutmak bile korkunç bir paraya ve emeğe mal oluyordu. Kısacası kalite diye bir şey kalmamak üzereydi, işler çığırından çıkıyordu.
Peki bu kadar büyük bir sorun karşısında mühendisler ne yapacaktı? Geleneksel yöntemlerin hepsi duvara toslamıştı. Acilen yepyeni, taptaze bir bakış açısı gerekiyordu.
Ve o çözüm tam bir zihniyet devrimiyle geldi. Nesneye yönelik programlama ya da daha sık duyduğumuz adıyla OOP. Fikir aslında çok basitti. Programlara upuzun komut listeleri gibi bakmak yerine onları gerçek dünyayı taklit eden dijital nesnelerden oluşan bir sistem olarak düşünmek.
İşte bu yeni düşünme biçimi kelimenin tam anlamıyla her şeyi değiştirdi. Programcılar artık soyut komutlar yazmak yerine tıpkı gerçek hayattaki gibi özellikleri ve davranışları olan dijital varlıklar yaratmaya odaklandılar.
Bu sistemin temelinde sınıf diye bir kavram var. Bir sınıfı seri üretim yapacağınız bir ürünün teknik çizimi ya da kalıbı gibi düşünebilirsiniz. Mesela bir otomobil sınıfı üretilecek bütün otomobillerin tekerlekleri, bir motoru olacağını ve hızlanıp yavaşlayabileceğini tanımlayan bir plandır.
Nesne ise o kalıptan, o plandan çıkan somut ürünün ta kendisidir. Yani otomobil sınıfı bir plan ise yolda gördüğünüz o kırmızı serçe ya da yanı başınızdaki şahin o plandan üretilmiş kendine has birer nesnedir. Hepsi aynı plana dayanır ama her biri benzersizdir.
Her nesnenin de iki temel yönü vardır. Birincisi özellikleri, yani onu tanımlayan şeyler. Arabanın hızı, rengi, yakıt durumu gibi. İkincisi de metotları, yani yapabildiği eylemler. Hızlanmak, yavaşlamak, durmak gibi. Kısacası bir nesnenin hem durumu hem de davranışları tek bir pakette toplanmıştır. Peki, nesneye yönelik programlamayı bu kadar devrimci yapan şey neydi? Cevap, bu yaklaşımı ayakta tutan üç temel ilkesinde saklı. İşte bu ilkeler sayesinde yazılımlar çok daha sürdürülebilir, kolayca genişletilebilir ve tekrar tekrar kullanılabilir hale geldi.
Neymiş bu üç sihirli ilke? Sarmalama, kalıtım ve çok biçimlilik. Gelin şimdi her birinin ne anlama geldiğine hızlıca bir bakalım.
Sarmalama, bir nesnenin içindeki karmaşık detayları bir kapsül gibi saklayıp dışarıya sadece kullanmamız gereken düğmeleri sunmasıdır. Tıpkı bir TV kumandası gibi. Siz kanalı değiştirmek için sadece düğmeye basarsınız, içeride hangi devrelerin çalıştığını bilmenize gerek yoktur. Bu da programları hem daha güvenli hem de daha kolay yönetilebilir yapar.
İkinci ilkemiz kalıtım. Bu da kodları tekrar tekrar kullanmamızı sağlayan muhteşem bir özellik. Sıfırdan bir sınıf yaratmak yerine var olan bir sınıfın bütün özelliklerini ve yeteneklerini miras almasını sağlayabiliyorsunuz. Tıpkı bir çocuğun ebeveynlerinin özelliklerini miras alması gibi. Mesela bir otomobil sınıfı kara taşıtı sınıfının bütün özelliklerini miras alır. Kara taşıtı da daha genel bir sınıf olan taşıt sınıfından. Bu sayede her seferinde tekerleği yeniden icat etmek zorunda kalmıyoruz. Genelden özele doğru harika bir hiyerarşi kuruyoruz.
Ve son olarak çok biçimlilik. Yani birçok şekle sahip olma durumu. Bu, aynı komutun farklı nesneler tarafından kendilerine özgü şekillerde uygulanabilmesi demek. Mesela komutan, selam ver diye bağırdığında er, çavuş ve teğmen bu komutu duyar. Komut aynıdır ama her birey kendi rütbesine göre farklı bir selam verir. Eylem aynı ama uygulama farklı. İşte bu çok biçimliliktir.
Tabii tüm bu güçlü fikirlerin kendilerini gösterebilecekleri, bu ilkeleri sonuna kadar benimsemiş bir dile ihtiyaç vardı. Ve 90'lı yıllarda sahneye tam da böyle bir dil çıktı, Java.
Java'nın hikayesi aslında 1991'de Oak adıyla başladı, 1995'te hepimizin bildiği adıyla dünyaya duyuruldu ve bugün de Oracle'ın çatısı altında gelişmeye devam ediyor.
Java'nın en büyük vaadi ve felsefesi buydu. Nasıl oluyordu bu? Java sanal makinesi denen bir teknoloji sayesinde Java ile yazdığınız bir program, üzerinde bu sanal makine olan her türlü cihazda, yani Windows'ta, Mac'te hiç fark etmez, hiçbir değişiklik yapmadan çalışabiliyordu. Bu o dönem için gerçek bir devrimdi.
Peki 1960'lardaki bir krize çözüm olarak doğan bu fikirler bugün ne kadar büyük bir etkiye sahip? Cevabı görmek için gelin günümüzün en büyük teknoloji şirketlerinden birinin mutfağına bakalım.
Google'ın aramadan haritalara, YouTube'dan Gmail'e aklınıza gelen bütün servisleri tek bir devasa kod tabanında duruyor. Ve bu kod tabanı tam 2 milyar satır koddan oluşuyor.
Bu devasa kodun bilgisayarlarda kapladığı alan ne kadar dersiniz? Dile kolay tam 86 terabayt. Ama en inanılmazı belki de şu. On binlerce mühendis bu devasa sistem üzerinde her bir iş gününde tam 45 bin kez değişiklik yapıyor. İşte nesneye yönelik programlamanın gücü tam olarak burada ortaya çıkıyor. Sarmalama, kalıtım gibi ilkeler olmasaydı bu ölçekte bir canavarı yönetmek kesinlikle imkansız olurdu.
Ve bu da bizi en son ve en önemli soruya getiriyor.
Akıllı telefonlarımızdan o kullandığımız dev bulut servislerine kadar her şeyin temelinde yatan bu nesnelerle düşünme fikri hiç olmasaydı, bugün içinde yaşadığımız bu teknoloji dünyası acaba var olabilir miydi? Sanırım üzerine düşünmeye değer.